Hırvat basını, Dinamo Zagreb'in UEFA Avrupa Ligi'nde sahasında Fenerbahçe'yi 3-1 mağlup ettiği maçı manşetlerine taşıdı. Sportske'de yer alan Maviler Türk çorbasını şık bir şekilde yudumladı ifadeleri dikkat çekti. İşte Dinamo Zagreb Fenerbahçe maçının Hırvat basınındaki yansımaları. Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'ndeki ilk maçında deplasmanda Dinamo Zagreb ile karşı karşıya geldi. Sarı lacivertlilerin 3-1 kaybettiği Dinamo Zagreb maçı, Hırvatistan basınında geniş yankı buldu. Sportnet, Dinamo, Avrupa'da harika bir başlangıç yaptı. Avrupa Ligi'nin ilk maçında Fenerbahçe'yi konuk etti ve mükemmel bir oyun sergileyerek 3-1'lik skorla tamamen hak edilmiş bir galibiyete imza attı.